Hoş geldiniz dostlarım. Bir yıl boyunca doğanın izini beraber sürdük. Çiçek tozlarını takip ettik. Topraktan çıkan canlıları gördük. Dedik ki uykudan uyandılar ve mevsimi değiştirdiler. Bazen de toprağın içine giren canlıları gördük ve dedik ki uykuya dalıyorlar, yine mevsimi değiştiriyorlar. Yağan yağmur acaba yılanın ağzına mı düşecek yoksa istiridyenin içine mi düşecek diye merakla bekledik. Çünkü ona göre ya bir fırtına kopacaktı ya da o yaz havalar çok sıcak geçecekti. Fırtınaları gördük, bol bol fırtına gördük. Fırtınaların içinden geçtik. Hatta bazen fırtınanın ta kendisi olduk. Coştuk, durulduk, bir nehre düştük su olarak. Aktık nehirle beraber denize döküldük. Rengarenk bulutlardık, güneşe merhaba dedik. Güneş geldi, sarıldı, öptü yanağımızdan, ısıttı ve her zaman ama her zaman yanınızdayım dedi. Göç edenleri izledik, geri gelenleri sabırla, heyecanla bekledik. Ve ne yaşadıysak bu bir yıl içerisinde hep beraber yaşadık, beraber adımladık. Ve artık biliyoruz, yani biliyorduk belki ama daha da inanıyoruz artık. Ne yaşarsak yaşayalım, ne olursa olsun hiçbir zaman yalnız değiliz. Kimse yoksa yanımızda, doğa bizimle, içimizde, dışımızda, gördüğümüz, baktığımız her yerde doğa, doğanın aslında ta kendisi olduğumuzu deneyimledik. Bu bir yıl boyunca benimle beraber adımladığınız için size kalbimin en derininden bir teşekkür videosu aslında bu. Bugün 1 Nisan 2021. Bundan tam bir yıl önce 1 Nisan 2020'de tam da bu odada olduğum yerden bağlandım hayata ve hoş geldin Nisan demiştim. Ve sonra bunu Mayıs, Haziran, Temmuz ve bütün aylar takip etti. Ve her defasında beni çok yüreklendirdiniz, bana çok güç verdiniz. Öykü devam et, anlat lütfen dediniz. Her ay heyecanla ayın birini bekliyorum. Kahvemi hazırladım, çayımı hazırladım. Arabada giderken dinliyorum ve umut oluyorsun, güç oluyorsun, ilham veriyorsun dediniz. Siz bana çok teşekkür ettiniz. Asıl ben size çok teşekkür ediyorum. Siz vardınız ki aslında buna devam ettim ve var oldum. Bu video gerçekten bir teşekkür videosu. Bu arada ben doğanın hikayelerini anlatmaya devam edeceğim. Tabii ki de durmayacağım. Sadece bu 1 Nisan'ı teşekkür ederek kutlamak istedim.
Ve bundan sonra süresi belli olmayan zamanlarda, tema ve temaları da belli olmayan zamanlarda sizinle hikayelerimi paylaşacağım. Benim içimde bir tasarım hazır. Ne yapacağımı, ne anlatacağımı biliyorum. Ve doğanın o sürprizine de her zaman açığım. O yüzden de sizinle paylaşmayacağım tema ve temaları. Zamanlarını da paylaşmayacağım. Coşkuyla, heyecanla beklemenizi isteyeceğim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum şimdilik. Çünkü Leyla çıkmak istiyor. <laughs> Onu dışarıya çıkartmam gerekiyor. Kendinize çok dikkat edin. Gülümsemeyi ve kahkahalarınızı eksik etmeyin. Önce kendinizden, sonra çevrenizden ki yayılsın, çoğalsın kahkahalarımız, neşemiz. Ve lütfen doğayı sevin, doğaya kucak açın, doğaya sahip çıkın. Elinizdeki bir yeşil fidanın değerini bilin ve lütfen onu toprakla buluşturun. Onu sulamaktan esirgemeyin. Ona sevginizi vermekten esirgemeyin ve doğanın kendisi olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.